Hasta ziyareti ve cenaze uğurlamak. Bera İbni Azib'den Allah ondan razı olsun rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hasta ziyaretini, cenazenin arkasından gitmeyi, aksırana yerhamukallah demeyi, yemin edenin yeminini yerine getirmesini temin etmeyi, haksızlığa uğrayana yardım etmeyi, davet edenin davetini kabul etmeyi ve selamı yaygınlaştırmayı tavsiye etti. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. Selam almak, hasta ziyaret etmek, cenazenin arkasından yürümek, davete icabet etmek, aksırana elhamdülillah derse yerhamükallah demek. Ebu Musa'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hastayı ziyaret edin, aç olanı doyurun, esiri kurtarın. Sevban'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir Müslüman hasta bir Müslüman kardeşini ziyaret ettiğinde ziyaretinden dönünceye kadar cennet hurfesi içindedir. Ey Allah'ın elçisi, cennet hurfesi nedir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanı geldiğinde toplanan cennet yemişidir. Sevban'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir Müslüman hasta bir Müslüman kardeşini ziyaret ettiğinde ziyaretinden dönünceye kadar cennet hurfesi içindedir. Ey Allah'ın elçisi, cennet hurfesi nedir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanı geldiğinde toplanan cennet yemişidir. Ali'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurken işittim demiştir. Bir Müslüman hasta olan bir Müslüman kardeşini sabahleyin ziyarete giderse 70.000 melek akşama kadar ona rahmet okurlar. Eğer akşamleyin ziyaret ederse 70.000 melek onun için sabaha kadar rahmet ederler. Aynı zamanda o kimse için cennette toplanmış meyveler vardır. Ali'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurken işittim demiştir. Bir Müslüman hasta olan bir Müslüman kardeşini sabahleyin ziyarete giderse 70.000 melek akşama kadar ona rahmet okurlar. Eğer akşamleyin ziyaret ederse 70.000 melek onun için sabaha kadar rahmet ederler. Aynı zamanda o kimse için cennette toplanmış meyveler vardır.
Enes'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan bir Yahudi çocuk vardı. Günün birinde hastalandı. Peygamber onu ziyaret edip başucunda oturdu ve ona Müslüman ol buyurdu. Çocuk da babasının düşüncesini öğrenmek için onun yüzüne baktı. Babası Ebul Kasım'ın çağrısına uy dedi. Çocuk da Müslüman oldu. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu genci cehennemden kurtaran Allah'a hamdolsun dedi ve dışarı çıktı. Enes'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan bir Yahudi çocuk vardı. Günün birinde hastalandı. Peygamber onu ziyaret edip başucunda oturdu ve ona Müslüman ol buyurdu. Çocuk da babasının düşüncesini öğrenmek için onun yüzüne baktı. Babası Ebul Kasım'ın çağrısına uy dedi. Çocuk da Müslüman oldu. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu genci cehennemden kurtaran Allah'a hamdolsun dedi ve dışarı çıktı. Ayşe, Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre bir kimsenin bir tarafı ağrıdığında veya yara bere olduğunda peygamber parmağıyla şöyle yapar. Ravi Süfyan Uyeyne şehadet parmağını yere dokundurup kaldırarak peygamberin nasıl yaptığını gösterdi. Ve Bismillah, bu bizim arzımızın toprağıdır. Bazımızın tükrüğü ile Rabbimizin izniyle hastalarımız şifa bulur buyururdu. Ayşe, Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre bir kimsenin bir tarafı ağrıdığında veya yara bere olduğunda peygamber parmağıyla şöyle yapar. Ravi Süfyan Uyeyne şehadet parmağını yere dokundurup kaldırarak peygamberin nasıl yaptığını gösterdi. Ve Bismillah, bu bizim arzımızın toprağıdır. Bazımızın tükrüğü ile Rabbimizin izniyle hastalarımız şifa bulur buyururdu. Yine Ayşe'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aile fertlerinden bazısı hastalandığında sağ eliyle hastayı sıvazlar ve şöyle buyururdu. Allah'ım sen bütün insanların hayatlarını programlayansın, Rabbimizsin. Bu hastanın ızdırabını gider, şifa ver, şifayı veren ancak sensin. Senin şifandan başka şifa verecek yoktur. Buna hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Amin. Yine Ayşe'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aile fertlerinden bazısı hastalandığında sağ eliyle hastayı sıvazlar ve şöyle buyururdu.
Allah'ım sen bütün insanların hayatlarını programlayansın, Rabbimizsin. Bu hastanın ızdırabını gider, şifa ver, şifayı veren ancak sensin. Senin şifandan başka şifa verecek yoktur. Buna hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Amin. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, tabiinden olan Sabit'e şöyle dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastaya okuduğunu sana da okuyayım mı? Oku diye cevap verdi. Bunun üzerine ben, ey insanların Rabbi ve bütün ızdırapları gideren Allah'ım, şifa ver, şifa verensin. Senden başka şifa verecek yoktur. Bu hastaya hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Amin. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, tabiinden olan Sabit'e şöyle dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastaya okuduğunu sana da okuyayım mı? Oku diye cevap verdi. Bunun üzerine ben, ey insanların Rabbi ve bütün ızdırapları gideren Allah'ım, şifa ver, şifa verensin. Senden başka şifa verecek yoktur. Bu hastaya hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Amin. Sa'd İbni Ebu Vakkas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Hastalandığımda Resulullah beni ziyaret etti ve 3 defa Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver diye dua buyurdu. Sa'd İbni Ebu Vakkas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Hastalandığımda Resulullah beni ziyaret etti ve 3 defa Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver diye dua buyurdu. Ebu Abdullah Osman İbn Ebul As, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre vücudunda hissettiği bir ağrıdan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayette bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona vücudunun ağrıyan yerine elini koy ve 3 kere Bismillah de, 7 kere de Allah adıyla uğradığım ve uğrama korkusu çektiğim her dertten Allah'ın izzet ve kudretine sığınırım de buyurdu. İbni Abbas Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim henüz eceli gelmemiş bir hastayı ziyaret eder de onun başucunda 7 kere büyük arşın Rabbi olan Yüce Allah'tan sana şifa vermesini dilerim derse Allah onu o hastalıktan kurtarır.
İbni Abbas Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim henüz eceli gelmemiş bir hastayı ziyaret eder de onun başucunda 7 kere büyük arşın Rabbi olan Yüce Allah'tan sana şifa vermesini dilerim derse Allah onu o hastalıktan kurtarır.